الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Evet arkadaşlar, bu sabah ezan çok farklı okundu. Öyle inanıyorum ki sanki bir zaferin müjdesini veriyor. Her zaman olduğu gibi namazlarımızı biraz sonra nöbetleşe eda edeceğiz.
Ne sıcak bir gece. Böyle bir yerde hareketsiz kalmak insanı pek sıkıyor.
Çavuşum, gerçekten doğru söylüyorsunuz çavuşum. Beklemek, yol gözlemek kadar zor bir şey yokmuş.
Yaklaşık 10 gündür buradayız. Sabahları birkaç top sesi, siperlerden gelen birkaç tüfek sesinden başka duyulan bir şey yok.
İşittiğime göre diğer cephelerde Mehmetçiklerle İngilizler arasında ahbaplık bile başlamış. Konserve verip tütün alıyorlarmış.
Ben de işittim.
25 Nisan çıkartmasında neredeydin İrfan?
Neredeydin de söz mü? En önlerdeydim. İlk saflarda düşmanla vuruşuyordum kardeş.
Düşman boğazı geçebilmek için günlerce uğraşmış. Zırhlıları günlerce top ateşiyle siperlerimizi dövüp durdu. Yine de güçleri toplarımızı susturmaya yetmedi. Boğazı geçemediler.
Sen kaç aydır buradasın?
Yaklaşık 4 aydır buradayım.
Anlat Allah aşkına Fevzi kardeş.
Burada bulunup da tarihi olmayan kim var ki? Hepimiz tarihin bizzat kendisini yaşadık. Müslüman Türk'ün saf ve temiz evlatları burada tarihi kanlarıyla yazdılar. Gelecek nesillere en büyük vatanseverlik örneğini miras olarak bıraktılar. Kahramanlık destanı yazdılar.
Evet arkadaşlar, 25 Nisan savaşları iki alayın 5 tugay karşısındaki savaştır. Müslüman Türk milletinin kahramanlık savaşıdır. Avustralya, Yeni Zelanda Kuvvetleri Cephe Kumandanı General Whitworth kumandasında 5 Tugay Şafak'la birlikte Kabaktepe ile Anzak arasında çıkarmaya başladılar. Her taraf top ateşinin başlamasıyla cayır cayır kaynamaya başladı.
Ben ve takımımla 261 rakımlı tepeden sahile çıkarma yapan düşmanla savaşa tutuştuk. 4 saat içinde takımımızın yarısı şehit düştü. Cephanemiz tükendi. Şaşırmış ve perişan olmuş bir haldeydik.
Peki sonra ne oldu?
Ne olacak? Yavaş yavaş çekilmeye başlamıştık. İşte hayatım boyunca unutamayacağım, gözlerinden kıvılcımlar saçan bizim Fırka Kumandanı Mustafa Kemal Paşa Hızır gibi karşımızda belirdi. Sert, etkileyici sesiyle bizlere "Niçin kaçıyorsunuz?" dedi. Askerler de "Komutanım düşman" dediler. Komutan "Düşmandan kaçılmaz" dedi. Askerler de "Cephanemiz tükendi komutanım" dediler. Mustafa Kemal Atatürk de "Cephaneniz yoksa süngünüz var" dedi. Bizlere süngü taktırıp yere yatırdı. İşte o an bize bütün zaferi kazandırdı. Hala o dakikaları hatırladıkça tüylerim ürperir.
Arkadaşlar, benim de söyleyeceklerim var. O büyük kumandanın yanında bizim de Anafartalar'da bir saldırımız oldu. 20 gün önceydi. Conkbayırı ile Şahintepe karşısında savaş nizamında fecirle birlikte hiçbir mermi atılmadan şehitlerimizle düşmanın bağrını deldiğimiz, düşmanın Damacık Bayırı ile Conkbayırı arasındaki tekmil kuvvetlerini mahvettiğimizi General Kalay, General Barbin ve General Kofer'le binlerce düşman maktulünün topraklarımızı nasıl terk ettiğini bir görseydiniz.
İşte bundan sonra 57. Alayın 2. taburu bizi ve durumumuzu takviye etti. Düşmanı olduğu yere gömdük.
Önemli olan bence ya şehit olmak veya vatanı kurtarmaktır. Buradaki her saldırımız şehit olmak gayesiyle yapılan bir mücadeledir. Her arkadaşımızın yaptığı fedakarlık, kahramanlık, ebediyette asıl Mehmetçiğin fedakarlığı olarak geçecektir.
O gün Mustafa Kemal Paşa'nın verdiği sözlü emir şöyleydi arkadaşlar. Size ben saldırıyı emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar geçmiş olabilir diyordu.
O saldırıda o büyük kumandanı Allah korudu. Düşmanın bir şarapneli tam kalbinin üstüne isabet etti. Saati olmasaydı ebediyen aramızdan ayrılacaktı. Zeki, cesur, kudretli bir kumandan. Allah bu millete acıdı.
Ben de işittim arkadaşlar. Leyman Paşa zannederim kendi saatini kumandanımıza hediye göndermiş. Allah'ımız kumandanımızı milletimize ve bizlere bağışladı.
Şükürler olsun!
Eledim eyledim, hörük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklım alan, aşkın ateşini canan tenime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan, yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil olan, gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Dikkat!
Ha. Nazım Çavuş.
Emret komutanım.
Askerlerimizin morali nasıl Nazım Çavuş?
Morallerimiz gayet iyidir komutanım.
Askerlerimizi bir araya topla, onlara diyeceklerim var.
Baş üstüne komutanım.
Yiğitlerim, aslanlarım, Allah'ın izniyle yarınki şanlı savaşa hepimiz hazırız. Kahpe Yunan ve Bulgar'ın Balkanlarda vahşice akıttıkları Müslüman Türk kanının hesabı sorulmadı. Aç ve susuz can verdi binlerce şehidimiz. Bir canavar misali çocukları katlettiler. Bunlar sanki dün olmuş gibi acılar yüreğimizde tazedir. Düşmanı dost sananlar şüphesiz aldanırlar. Bakın, dayandı şimdi Çanakkale'ye İngiliz denilen sırtlan. Ama bilmiyorlar ki Müslüman Türk'e çatanlar kayaya çatarlar.
Elbette unutmadık komutanım bunları. Emirlerinizi canımız pahasına da olsa yerine getirmeye çalışacağız. Ben şehit oğluyum. İçimdeki inim vurur. Babamın o mukaddes intikamı söner mi? Hain İngiliz'in nasıl kudurduğunu görüyoruz. Er olanlar verilmiş sözlerinden döner mi? Allah'a yemin ettim. Hazırım yarınki savaşa. Ölüm bize Gelir yüzbaşım.
Lan! Ya asker!
Komutanım, Aslanoğlu Kemal ve Cahit karanlıktan istifade edip düşman saflarından bilgi edinmeye gitmişler.
Oğlum, bunlar izinsiz nasıl giderler böyle?
Komutanım, müsaade ederseniz size bilgi verebilirim.
Söyle bakalım çavuş.
Komutanım, onların nereye gittiklerini ben biliyorum. Her ikisi de benim hemşerim. Akşamları karanlık bastı mı ara sıra sırra kadem basarlar. Her ne kadar öğüt verdimse de dinletemedim. Kemal çok kurnazdır, iyi plan yapar. Cahit de en ufak bir ayrıntıyı kaçırmaz. Bilgi toplar. İki düşman safları arasında gidip gelirler komutanım.
Allah Allah! Ne yaman yiğit bunlar böyle.
Birazdan gelirler komutanım.
Rahat! Oğlum, siz nereden geliyorsunuz?
Komutanım, Cahit'le beraber düşman saflarına girmiştik. Belki canımızdan endişe edip bizi göndermezsiniz diye size söyleyemedik.
Peki oğlum, ne gördünüz?
Komutanım, yaptıklarını ben düğünümde yapmadım. Yediklerini düğünümde yemedim. Sıcak çorbası gelmezse harp etmem diyormuş. Aldıkları aylık benim bir senelik gelirim bile değil. Mal onlarda, rahatlık onlarda. Tunus'tan, Amerika'dan, Hindistan'dan, İngiltere'den, bilmem nerelerden renk renk insanlar çıkmış, buralara gelmişler. Benim neyimi alacaklar komutanım? Sırtımdaki yamalı gömleğimi mi? Yırtık botuma göz dikmiş, namusumu ali tutuyor. Ben bunları soracağım komutanım. Vatanda ne arıyorlarmış? Bunlara göstereceğim. Emdikleri sütü buralarına getirmezsem size yaşamak haram olsun komutanım.
Aferin oğlum. Ancak bir daha izinsiz gitmeyin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, ne olacağımız belli değil. Ölecek miyiz, kalacak mıyız? Canımız vatana kurban olsun.
Aslanlarım, yiğitlerim, ver o asaleti. Böyle bir millet asla yok edilemez. Çavuş, ben şimdi gidiyorum, birazdan geleceğim.
Baş üstüne komutanım.
Sen yaparsın.
Ayhan!
Buyur çavuşum.
Ayhan, annen seni askere gönderirken ne demişti? Bir kere daha söyleyiver de şu arkadaşların da duysun.
Her Müslüman Türk anasının söylediğini söyledi, gene de deyivereceğim. Anam dedi ki, oğlum sen bir şehit oğlusun. Bu memleket kendi uğruna savaşacak yiğit ister. Bir şehidin oğluna şehitlik yaraşır. Ayhan'ım, vatanını, milletini düşünerek babanın davasını sürdür. Ben de senden şehitlik isterim. Git yavrum güle güle, yolların aydın olsun, Allah'a bin hamdolsun. Bakma sakın arkana, yürü neşe saçarak, yürü aslan yiğidim, dağı taşı aşarak. Bizleri unut, sadece düşün vatanı. Bir ana da o zaman helal eder hakkını. Gayen, kaygın hep vatan olmalı, toprak olmalı. Ya onu yaşatmalı veya ölüp kalmalı. Baba ana sevgisi vatanı sevmekle olur. Onsuz ne sen ne biz özgür olamayız. Özgürlüğünü kaybeden ancak kulluk eder. Kul olur yabana. Kapımızda kul köle olanlara kulluk etmek bize, asil soylu Türk Müslüman Türk milletine yakışır mı? Müslüman Türkoğlu, emanet ediyorum seni büyük hüdaya. Öldür, öl, şehit ol ama geçirtme Çanakkale'yi düşmana.
Allah razı olsun anamızdan. Ne de güzel söylemiş.
Hasan!
Buyur çavuşum.
Hasan, ne o senin kafanda kınan var?
Evet çavuşum.
Onun bir manası mı var? Bize söyler misin?
Bilmiyorum çavuşum, anam yakmıştı. Yakarken anama sormuştum. Ana, niye yakıyorsun deyince, Oğul, bizim Tokat yöresinde üç şeye kına yakılır demişti. Bir, gelinlik kıza yakılır, ailesine kurban olsun diye. İki, kurbanlık koça yakılır, Allah'a kurban olsun diye. Üç, askere giden yiğitlerimize yakılır, vatanına kurban olsun diye. Çavuşum, bu kınayı anam bana vatanıma kurban olmam için yaktı. Ben de buraya vatanıma kurban olmak için geldim.
Nazım Çavuşum.
Buyur Tahsin.
Çavuşum, Kastamonu'dayken tulumbacıların başıydın. Yangınlara nasıl korkusuzca daldığını hep biliyoruz. Yarın düşmana öylece dalacağız.
Haklısın Tahsin. Aynı öyle. Korkusuzca. Dikkat!
Haklısın çavuşum. Ben şimdi komutanımız Mustafa Kemal'in yanından geliyorum. O bana dedi ki, Türk askerinin soğukkanlılığı, her olayı tevekkülle karşılaması, bütün hissini gizli tutan sessizliği beni kendisine öyle hayran bıraktı ki kendilerinden gurur duydum dedi. Ben de sizlerden bir kez daha gurur duydum arkadaşlar.
Sağ olun komutanım.
Komutanım, benim babam Moskova Harbi'nde şehit düşmüş. Ne yapsam yüreğimdeki acıyı ve nefreti dindiremem. Anadolu'daki her köyün bir hanesi şehit ocağı. Şehit çocuklarının ancak şehitliktir durağı.
Aferin koçlarım. O şehitlerin mirasçısı sizlersiniz. İşte düşmanlar yine Müslüman Türk vatanına saldırıyorlar. Onların yaptığı kalleşliktir. <clears throat> İngiliz gavurunun gemileri geldi dayandı Boğaz'a. Sonra Çanakkale önlerine demir attılar. Akıllarınca Boğaz'dan geçerek devletimizi yıkacaklar. Bize derdi, acıyı, hüznü bırakacaklar.
Komutanım, Cenab-ı Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin evladım, amin.
Komutanım, devletimize dil uzatan herkesin koparırız dilini. Can pahasına savunur vermeyiz vatanın bir karış toprağını, ilini.
Allah hepinizden razı olsun yiğitlerim. Komutanımız Mustafa Kemal yarınki savaşta bizden şehit olmamızı ama şu mübarek Çanakkale'yi geçirmememizi istiyor. Ne diyorsunuz?
Şehit olmaya hazırız komutanım. Canımız vatana kurban olsun.
Yiğitlerim! Aslanlar gibi saldırmanın zamanıdır. Kahpe düşman İngilizler ateşimizle ve imanımızla cayır cayır yanacaklar. Bu topraklardan kimse Müslüman Türk'ün adını silemeyecek. Bu uğurda yemin etmişiz Allah'a. Şu mübarek Çanakkale geçilmeyecek. Gazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Sağ olun komutanım. Sağ olun komutanım. Arkadaşlar, düşman mevzilerinde bir hareketlenme var. Haydi, gazanız mübarek olsun.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yiğitlerim, aslanlarım, ne bu asaleti? Bu millet sizi hiçbir zaman unutmayacak.
Kurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek kopan kanını öpse de yer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in askerleri
Ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. O taşındı diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini geçirsem taşına. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Medet ya sahibel imdad.